Tamam, başlayalım.
Kayıtlarımız akıyor gayet güzel.
Kayıtlarımız akıyor gayet güzel, çok iyiyiz.
Çok iyiyiz.
Tek başına videoya girmek biraz zormuş. Hayır. No! Oh no! Oh no! Merhaba, hoş geldiniz. Bu benim WORK and Travel anılarım videom olacak. Aslında hem anılarımdan bahsedeceğim hem de Instagram'da size böyle bir bana sormak istediklerinizi sorun tarzında bir kutucuk açıp birazcık sorular toparladım. Aslında gelen soruları da cevaplayarak Work and Travel anılarım soru cevap birleşik video olacak bu. Hoş geldiniz.
Ben de buradayım.
Gökhan da kamera arkasında, sorulan soruları ona toparlayıp verdim. Çünkü hem kendim bakıp hem seçiyor gibi olmak istemediğim için aslında.
Ben hepsini soracağım.
Gökhan hepsini soracak. Hazırız.
Ben kafadan şöyle başlayacağım.
Evet.
Hangi sene WORK and Travel yaptın?
2017 senesinde WORK and Travel yaptım. Washington DC'ye yakın olan Maryland eyaletinde Gaithersburg denen bir küçük bir kasabada yaptım. Can kurtaran olarak yaptım.
Yaş sınırı kaç? Hangi eyaletlerde daha çok para kazanabilirim? Sorularım bunlar demiş bir arkadaşımız.
Tamam. Yaş sınırı aslında üniversite öğrencisi oluyor olmanız gerekiyor. Yaş sınırı olarak Work and Travel programına katılacak herhangi birinin üniversite öğrencisi olması gerekiyor. Bu 2 yıllık üniversitede olur, 4 yıllık üniversitede olur. Sadece 2 yıllık üniversitelerde daha zor vize veriyorlar. Onun dışında aslında üniversite öğrencisi olan her birey Work and Travel programına başvurabiliyor.
O zaman şöyle bir şey soracağım.
Bu arada örgün öğretim üniversite öğrencisi.
Yani
Yani açık öğretim okuyanlar başvuramıyor. Hayır.
ben 30 yaşında lisans öğrencisiysem gidebiliyorum.
Hayır. 26 ya da 27 olması gerekiyor. Yaş üst sınırı var. En çok hangi eyaletlerde para kazanırım tarzı bir soruydu.
Evet.
Her eyaletin minimum ücreti var ve bu ücret size ödenmek zorunda Work and Travel'a geldiğinizde. Yani atıyorum işte New York'un 15 dolar ama ne bileyim benim çalıştığım eyaletin 9.75'ti ve biz saatlik 9 dolar 75 sent kazanıyorduk. Bunun gibi hani aslında gideceğiniz veya gitmeniz ihtimali olan eyaletlere hani minimum wage yazarak, şu kelime, minimum wage yazarak bulabilirsiniz. O eyaletin minimum wage'i ne kadarmış ve ben minimum ne kadar kazanacağım mantığıyla ilerleyebilirsiniz.
Bir ay travel kısmında tatil yapmak yerine çalışabiliyor muyuz?
Aslında ne kadar çalışıp çalışamayacağınız kısmı işvereniniz size başta bir mektup gönderiyor. Bu kişinin işe başlayacağı tarih budur, işi bitireceği tarih budur diye ve siz o tarih aralığında çalışabiliyorsunuz. Eğer işvereninize sorup bana uzun tarihli çalışma mektubu gönderin derseniz o kişi size uzun tarihli çalışma mektubu gönderiyor. Atıyorum Mayıs'ta başlayıp Eylül ortasında bitecek şekilde gönderiyor ve evet çalışabiliyorsunuz. Sadece ülkeye girdikten 4 ay sonra çıkma zorunluluğunuz var bu programda. Yani total süre 4 ay ama sizin bu 4 ayda yani gezip veya çalışacağınız kısma kimse karışmıyor aslında.
Travel planı nasıl yapılmalı?
Travel planı nasıl yapılmalı? Bir kere öncelikle güvendiğiniz insanlarla <laughs> yapmak zorundasınız. Yoksa yarı yolda kalıyorsunuz. Onun dışında gitmek istediğiniz yerleri belli bir rotaya oturtarak ve işte araba kiralayarak en basit ve en ucuz şekilde yapabiliyorsunuz. Burada oda başına para ödeniyor. Kişi başına değil, yani atıyorum 5 kişinin kalabileceği bir oda kiraladığınızda o odaya odanın parasını 5'e bölerek ödüyorsunuz. Yani 2 tane çift kişilik yatak ve bir kanepe olan bir odaya gene aynı kişi başı para değil de oda başı para ödediğiniz için daha ucuza geliyor. Bu tarz taktiklerle ilerleyebilirsiniz.
Abla ben Rusya'da öğrenciyim. Direkt gelebilir miyim başvursam yoksa Türkiye'ye geri dönüp oradan mı başvurmalıyım?
Maalesef Türkiye'ye dönüp oradan başvurman gerekiyor. Çünkü farklı ülkeler ve farklı bürokrasilerden bahsediyoruz. Sen bir Türk vatandaşısın. Yani öyle varsayıyorum bu soruyu bu şekilde sorduğun için. Türk vatandaşıysan Türkiye üzerinden başvurmak zorundasın.
Work and Travel'ın sana kattığı en önemli 3 şey nedir?
Gökhan, Gökhan, Gökhan.
<laughs> Düzgün cevap.
Work and Travel'ın bana en önemli kattığı 3 şey. Başka insanlarla aynı evde yaşayabilme, farklı ırktan insanlarla aynı evde yaşayabilmeyi öğrendim. Toleransım çok yükseldi, inanır mısınız? Yani <laughs> hani yaşadığım şeyler sonucu toleransım çok yükseldi. İşte zor zamanlar geçirdim. Yani en ufak örneği, ben Amerika'ya ilk geldiğimde bizi Damla ile beraber geldim. Damla benim arkadaşım. Damla. Damla ile beraber Amerika'ya ilk geldiğimizde bizi 5 tane Kazak erkeğin olduğu bir eve yerleştirdiler ve dediler ki burası sizin eviniz. Tuvalette duvarda bok vardı. Yani hani o yüzden toleransım çok <laughs> yükseldi. İnanır mısınız? Çok yükseldi.
Eyalet önersen neresi olur Work and Travel için?
Eyalet önersem neresi olur? Yani aslında herkes böyle New York'a geleyim, işte çok para kazanayım, işte ödemesi, alacağım para daha yüksek tarzı konuşuyor ama masraflarınızı da minimum tutacağınız bir eyalete gitmenizi öneriyorum. Yani açıkçası eyalet değil ama hangi işte daha çok saat alabilirim ve istediğim şekilde çalışabilirim şeklinde bakmanız gerekiyor bence ve etrafında azıcık da olsa turistik şeyler yapabileceğiniz, hani dağda mahsur kalmayacağınız bir yer olması gerekiyor. Ben açıkçası Maryland, Virginia, bu Washington DC etrafındaki eyaletleri seviyorum. Çünkü hem çok fazla yapabileceğiniz şey var hem de hepsi birbirine çok yakın ve İlla bir şekilde biriyle arkadaş oluyorsunuz. Yan eyalette bile olsa dışarı çıkıp gezebileceğiniz arkadaşınız oluyor.
Hangi WORK and Travel firmasını tercih ettin? Firma işlem sürecin nasıldı?
Tercih ettiğim firmayı söyleyemeyeceğim çünkü firma zaten şu anda kapandı ve bizi dolandırdılar. Evet, hoş anılarım yok. İlk tercih ettiğim firmayla dolandırılma, daha doğrusu işimin Nisan ayında iptal olması gibi bir fiyasko yaşadım. O yüzden de başka bir firmaya geçiş yapmak durumunda kaldım.
Niye verdiğin parayı polis karşılığında zoruyla almadın mı sen?
Evet, hikayeyi şöyle ufaktan bir geçeyim. <laughs> Work and Travel'da şöyle bir döngü var. 3 kişi arasında dönüyor bu döngü. Siz varsınız, sponsor var. Aslında 4 kişi. Siz varsınız, sponsor var. İşveren firma var ve sizi buradan gönderecek olan firma var. Sizi buradan gönderecek olan firmanın sponsorun onayladığı bir işverene göndermesi gerekiyor sizi. Ancak bizimki sponsorun onaylamadığı ve bilinmeyen bir işverene bizi göndermeye çalıştığı için bizim işlerimiz iptal oldu. Ben ve 5 arkadaşımın işleri iptal oldu. Nisan ayında iptal oldu ki Nisan ayında artık herkesin vizesi vardır, işte işi bellidir, kalacağı eve kadar her şey bellidir çoğu zaman. Benim işim belli değildi. Nisan ayında Antalya'da bir şirketle telefonla görüşerek, kesinlikle yüz yüze görüşmedim hiç kimseyle. Yani ben İstanbul'da yaşıyordum aynen.
Sen İstanbul'da yaşıyorsun çünkü.
Yürek yemiş gibi Antalya'da bir şirketle telefonla görüşerek bana iş bulmalarını sağladım ve dediğim gibi Maryland Gaithersburg'a geldim. Şirket sanırım ikinci geldiğim şirket, hala aktif sanırım. Yani soran olursa özelden veya bir mesajla size iletebilirim.
Korona nedeniyle zorluk yaşar mıyız? Süreç nasıl işler, fikrin var mı?
Fikrim var. Çünkü bu sene Gökhan'ın kuzeni gelecek. Sanırım bazı eyaletlerin, aslında geleceğiniz eyaletle ilgili bir durum. Bazı eyaletlerin ülke dışından gelenlere 14 gün karantina kuralı var. Şu an her eyalette yok ama bu. Yani geldiğiniz eyaleti, geleceğiniz eyaleti o zamanın kurallarıyla araştırıp ona göre hareket etmeniz gerekiyor. Bazen işverenler sağlıyor bu karantinada kalacağınız yeri. İşte hani biz seni çağırdık, gelip bizim için çalışacaksın. O yüzden de al burada 14 gün kal, 14 gün sonra da şu tarihte işine başlayacaksın şeklinde ilerliyor. Ama eğer ki işte işverenin vermediği takdirde sizin kendinize 14 gün boyunca kalacak bir yer bulmanız gerekiyor maalesef. Onun dışında şu an Amerika gelenlerden korona testi istemiyor ama işvereniniz isteyebilir. Yani Türkiye'deki gibi bir durum yok şu an için.
Başka? Aslında sanırım bu kadar. Ayrıca sanırım bildiğim kadarıyla henüz şu an WORK and Travel vizeleri açılmış durumda değil. Hani ne zaman açılacak açıkçası bilmiyorum. Açılmaya da bilir. Yani geçen sene son anda açtılar vizeleri ve yani çok az kişi gelebildi geçen sene. Biz mesela zorluk olarak, biz can kurtaran olarak çalışıyoruz yazları sevdiğimiz için. Can kurtaran olarak gelirseniz mesela mutlaka maskeyle çalışmak zorunda kalacaksınız. İşte her havuza veya işte her ortama girenin ateşi ölçülmek zorunda kalacak. Bunun gibi pek çok kural, daha zorlayıcı kurallarla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Ama onun dışında zaten artık hani ben bu programa geleceğim ve bu programa katılacağım şeklinde geldiğiniz için buraya bir şeyleri de göze alarak gelmiş oluyorsunuz diye düşünüyorum.
Neden can kurtaran oldun? Başka iş seçenekleri neler?
Demin de söylediğim gibi aslında ben başka bir işle gelecektim Amerika'ya ama geleceğim iş iptal olduğu için ve aslında en çok can kurtaranlık işi olduğu için o dönem can kurtaranlıkta açık vardı ve ben can kurtaran olarak geldim. Başka iş seçenekleri aslında housekeeper olabiliyorsunuz. Yani bu otellerde işte yatak düzelten insanlardan olabiliyorsunuz. Çok fazla iş seçeneği var. Hani ama en yoğunluk can kurtaranlık, garsonluk ve bu tarz şeylerde, can kurtaranlık ve mutfak işlerinde en fazla yoğunluk var.
Eğer gidilecekse hangi ayda başvurmalıyız?
Hangi ayda başvurmalısınız? Yani aslında Aralık, Kasım gibi şirketlerle, bu Türkiye'deki gönderici şirket denilen şirketlerle görüşüp hangisinin içinize sindiğine karar vermeniz gerekiyor. Çünkü artık Türkiye'de bu tarz çok fazla şirket var ve hani size ben şunu yapacağım, ben bunu yapacağım, seni şuraya göndereceğim deyip sizi çok alakasız bir yere gönderip çok alakasız işlere kaydettiriyor olabilirler. Hani birazcık şirket seçip o şirkete güvenmenizle alakalı ama süreç bence Kasım'da başlatılmalı. Kasım, Aralık ayında başlatılmalı.
Work and Travel'da ne kadar kazandın?
Work and Travel'da 13 Haziran'da geldim ve 10 Ekim'de döndüm ben. Ama benim son bir ayım, son bir buçuk ayım gezmeyle geçti. Ben 1,5 ay boyunca Amerika'yı gezdim. 7800 küsür dolar kazandım. Üstüne 1500 dolar da vergi iadesi geri aldım. Bu kazanırken vergi ödüyorsunuz ve bu vergiyi Amerika'ya ödemekle yükümlü değilsiniz. Çünkü siz bu ülkenin vatandaşı olmadığınız için, bu ülkede bir öğrenci değişim programıyla bulunduğunuz için bu vergiyi Amerika'ya ödemekle yükümlü değilsiniz ve vergi dönemi sonunda her Şubat'ta sanırım, Şubat olması gerekiyor. Ocak-Şubat döneminde Vergi iadesi denen bir dönem var ve vergi iadesiyle ödediğiniz vergileri de geri alıyorsunuz. Bu şekilde 1500 dolar da vergi iadesi aldım.
Toplamda 9000 dolar küsur.
Toplamda 9000 dolar küsür gibi bir para kazandım. 6 Eylül'de işim bitti. 13 Haziran'da başlamıştım.
Bir kez daha WORK and Travel yapmak ister miydin?
İsterdim. Çok isterdim. Yani ben mezun olacağım sene Work and Travel programına katıldım. O yüzden ikinci kez katılma şansım yoktu. İkinci bir yazım yoktu mezun olmadan. Maalesef katılamadım ikinci kez ama olsa çok isterdim.
Yaşadığınız yerin hep iyi yönlerini gördük. Yok mu bu memleketin kötü yanları?
Var. Var <laughs> yani. Ama işte kötü yanlarını görmek isteyerek yaşamıyorsunuz açıkçası. Hani zaten gurbette yaşadığınız için hani dönüp de ya burasının da şusu kötü diyemiyorsunuz açıkçası. O yüzden hani ben şu an dönüp ya bizim yaşadığımız yer böyle ama böyle de bir kötülüğü var diyemeyeceğim, üzgünüm.
Damla'nın soruları var.
<laughs> Can I jump?
Can I jump?
Eğer can kurtaran olursanız günde yaklaşık 932 kere falan bu soruyu duyacaksınız ve hepsine hayır demek zorundasınız. Çünkü hayır demediğiniz zaman zıplıyorlar, atlıyorlar, balıklama dalıyorlar.
<laughs> Margarita sever misin tatlı kız?
Margarita severim. Bütün Work and Travel'ın margarita içerek geçti.
Havuza sıçan bir bebek varsa bu durumda <laughs> ne yapmalıyız Begüm Hanım?
Bavullarımızı toplayıp kaçıyoruz. Hiç ilgilenmiyoruz. Gerek yok. Evet, Work and Travel'da havuzuma da sıçıldı.
Vergi iadesi alabiliyor muyuz?
Vergi iadesi alabiliyorsunuz. Demin de bahsetmiştim. Work and Travel bir öğrenci değişim programı ve bu programla siz burada öğrenci olduğunuz için bu ülkeye bir vergi yükümlülüğünüz bulunmuyor. O yüzden bütün verdiğiniz vergileri kuruşu kuruşuna geri alıyorsunuz.
İkinci bir iş bulsak sorun oluyor mu?
İkinci iş bulma kısmı birazcık karışık. Çünkü aslında buraya gelirken herkesin kafasında şey var. Zaten bir işim kesin, ikinciyi de bulurum, çalışırım ve rahat ederim, bir sürü para biriktiririm, çok rahat ederim falan düşüncesi var. İkinci işi bulduğunuzda sponsorunuza bildirmek zorundasınız. Sizin bu ülkedeki Work and Travel programı boyunca vizenizin sağlamlığını tutan kişi sponsorunuz oluyor ve sponsorunuz sizi rapor ettiğinde bu ülkeden deport ediliyorsunuz. O yüzden herhangi bir şekilde ikinci bir iş bulduğunuzda sponsorunuza bak ben bu işte de çalışacağım bir Work and Travel öğrencisi olarak, bunu onaylıyor musun demen gerekiyor. Zaten çoğu zaman onaylıyorlar. Dikkat edilmesi gereken tek konu ilk işinizi engellemeyecek bir ikinci iş bulmanız. Yoksa sponsor bunu onaylamıyor. Yani sizin ilk işinizin saatlerini asla engellemeyecek bir ikinci iş bulduğunuzda sponsorunuz diyor ki tamam çalış.
Bahsettiğim gibi 2017 yılında Washington DC yakınında bir bölgede work and travel yaptım. Can kurtaran olarak çalıştım. Totalde 3,5 ay gibi bir süre çalıştım. Ve hani çok fazla deneyim yaşadım aslında buraya geldiğimde. Öğrenci değişim programıyla buraya gelmek isteyen insanların bence tercih etmesi gereken bir program. Çünkü hem para kazanabiliyorsunuz hem de kazandığınız parayla burada yaşamayı öğreniyorsunuz. Yani eğer ki burada yaşamak istiyorsanız ve imkanınız varsa bence önce Work and Travel programıyla gelin. Sanırım sorular bitti. Söyleyeceklerim de bu kadar. Yani zaten daha uzatmaya gerek yok. Uzatırsak bir 50 dakikalık falan ben konuşurum Work and Travel ile ilgili. Bu videomuz bitti. Ben buraya hem Work and Travel'la hem dil okuluyla geldim. O yüzden her şeyle ilgili her şeyi çok iyi biliyorum. <laughs> Öyle bir durumumuz var. Bundan sonraki videoyu dil okuluyla ilgili çekmek istiyorum. O yüzden Amerika'da dil okuluyla ilgili sormak istediğiniz sorularınız varsa aşağı yorum olarak bırakırsanız cevaplayabilirim. Work and Travel ile ilgili 2 veya 3 tane daha video çekmek istiyorum. Çünkü konuşulması gereken, söylenmesi gereken çok fazla şey var ve herkesin aklında çok fazla soru var. Work and Travel ile ilgili de aklınıza gelen herhangi bir soruyu bana iletebilirseniz bir sonraki çekeceğim videoda onu da cevaplamaya çalışırım. Çünkü buraya geldikten sonra yapmanız gerekenler, işte benim başıma gelenler, bu tarz anlatılacak aslında bence paylaşılması gereken pek çok şey var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.